Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tower of Hell'le Roblox bölümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterimin kolları koparak dans ediyorum. Arkadan bir iki dakika müzik veririm belki, güzel olabilir. Onu belki sonra yaparım. Hatta durun şimdi de yapabilirim. Oo, x8 oldu zaten. Ne ara bitirmişler. Neyse ben de orada şunları yapayım. Uzun zamandır gelmeyeli Tower of Hell'e buraya dükkanlar geldi. Şurada Tetris geldi. Bayağı değişti. Ve 2-3 tane merdiven oldu. Ben ondan sevmiyorum. Ondan fazla oynamıyorum Tower of Hell. Bu arada evet, ne oluyor? Ha, yeni server başladı. Ben de arkadan hemen bir bakıyorum arkadaşlar. Bir saniye lütfen. İnşallah sesim geliyordur. Şey açtım. Güzel olur diye. Olmazsa şöyle yaparız. Bakayım. Böyle yaparım olmazsa. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle pembe bir parkur geldi. Geçelim mi? Geçelim. İnşallah donmaz. Donarsa bu parkurların zaten bir anlamı yok. Hadi, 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 hadi. Allah. Kaç zamandır oynamıyorum. Ondan düşebilirim. Baksana adamlar takır takır yapıyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Abi o arası boşluk ya, ondan düşüyorum ben. En son oynadığım 2 ay 3 ay önce oynamışımdır yani. Ne zaman oynadım? Roblox kapandığından bir ay önce falan oynamıştım Tower of Hell en son. Başka oynamadım çünkü oynama gereği duymadım. Niye oynayayım? Bu arada biraz donuyor olabilir Warp'tan dolayı. Evet, çıktık. Bazen W ile oynuyorum, bazen oklarla oynuyorum. Çünkü düşmek istemiyorum. Evet, düşmek istemiyorum gerçekten de yani. Az önceki mükemmel bir düşüştü gerçekten. Kendime tebrik ediyorum. Oğlum görmedim lan, blok vardı. Hile yapayım diyeceğim, para yok. Para olsa yaparız. Ne oluyor dayı? Oğlum ben gerçekten şu an 2 dakikada çıkmıştım ben sarılara falan. Şu an daha kötüyüm. Bu video 10 dakika 15 dakika olabilir. Şu bir video daha çekeceğim. Bir de bunu yayınlayacağım ya ondan. Şöyle devam edelim. Bir tık sesi açabilirim. Benim sesim o kadar duyulmasa da olur. Müzik dinleyin, bir şey olmaz.
Şöyle beklesek. Hadi be. Hadi be. Geçiyorduk he. Geçeceğim abi. 5 dakikada geçerim bence ben orayı ya. Evet şu an. Oğlum donma lütfen. Burada donulmaz. Ya burada donuyor. Donma donma. Donma ki geçelim yani, değil mi? Burada istediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz. Oynarız yani, sıkıntı yok. Mesela şey düşünüyorum. Banana Eats olabilir. Şu an The Hunt güncellemesi var zaten Roblox'ta. Bazı Piggy, Banana Eats, işte Retail Tycoon 2 gibi oyunlarda şey var. Bu The Hunt güncellemesi var. Onları da oynayabiliriz. Benim bazı aklımda oyunlar var. Hatta biraz örnek vereyim. Car Crashers 2 olmayabilir. Çünkü çok donuyor Car Crashers 2 şu an. Bu yapımcı 16 kişilik yaptı ya oyunları. Serverları daha doğrusu. Ondan sonra Car Crashers 2 donmaya başladı. Ondan Car Crashers 2 mantıklı değil. Tabi neden olmasın, yine zar zor böyle bir saat oynadıktan sonra geçiyor şeyi ama donması geçiyor ama tabi mantıklı değil bana göre. Tabi isterseniz oynarız. Sıkıntı yok. Orada kahverengiye geçtik. Sonra mesela başka oyun olarak devam edeyim. Piggy var. Ben yine mi düştüm lan? Ha, Piggy var. Piggy'de de yine The Hunt güncellemesi var. Design Chapter diye bir şey gelmiş. Metro haritasının böyle daha böyle mutasyon geçirmiş hali gibi düşünün. Başka oyun siz söylersiniz zaten. Ben şu an bildiklerimi söylüyorum. Tycoon falan olabilir. Güzel Tycoon'lar var. Retail Tycoon 2 zaten bir numara da. Restoran Tycoon 2 var mesela. Sonra başka ne var? Car Repair Tycoon var. O da çok güzel bir oyun. Yani oynamanızı tavsiye ederim. Roblox açılınca ya da Warp'la girenler için. Güzel bir oyun. Tower of Hell de güzel bir oyun ama Tower of Hell'i beceri istiyor işte, o sıkıntı. Murder Mystery çekebilirim. O güzel bir oyun. Bayağı güzel bir oyunlar var yani. Bayağı bir güzel oyun var. Ah yine öldüm ya. Var ya. Bir yandan da Nesquik'li süt. Yine ah. Abi ben hep videoda bir şey yiyip içiyorum ha.
O zamana denk geliyorsa demek ki. Yine biri bitirmiş. Hiç diğer parkurları göremedim. Bunlarmış diğer parkurlar. Yapacak bir şey yok. Yine diğerine kalacak. Hiç oynayamıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Allah, her bir öldüğümde videoyu bir dakika uzatsam zaten o video <laughs> 7 saat olur. Ondan <laughs> öyle bir şey, öyle bir challenge yazmayın. Ya da yazın ya, Tower of Hell'de böyle ölürsen video biter de bilmem ne challenge'ları yapabiliriz. Diğer oyunlarda da aynı şekilde challenge yapabiliriz. Güzel olur. Daha doğrusu eğlenceli olur. 14 saniye kaldı zaten. Oturalım ya. Evet. Yeniden oldu mu? Oldu. Devam edelim. Oyunda çok kız var yalnız ha. Bak bir bu erkek, bir ben erkeğim, bu da erkek. Gerisi kız zaten. Kızlar burayı ele geçirmiş. Tebrik ediyorum. Erkeklerin bu oyunda nüfusu yok fazla. Kızlar daha fazla bu oyunda. Demek ki kızların el becerisi daha güzel. Değil mi yani? Bundan bunu mu anlamalıyız? Kardeş bu ne lan? Oğlum ben bunu ilk defa yapıyorum. Biliyorum, bilmiyorum ha bu parkuru ben. Yanarsam yani. Ha bu böyle mi? Ha bu böyleymiş lan. İyi tamam. Zor ama yani. Yapamayanlar olur yani onu. Zor. Bak en sevmediğim bir parkur bu mavi var ya. Hiç sevmiyorum bu maviyi. İşte sırf gıcık olsun diye yapılmış. Bu arada bunun üstünden atlanıyor. Yandan atlamaya gerek yok yani. Şu an inanılmaz noob bir şekilde tek ben oynuyorum. Noob'um yani. Ya diğer oyunlarda proyum. Mesela Piggy'de güzelim. Tower of Hell deyince çöküyorum ama yani. Keşke kahverengi de tutunsaydım. Çüş, çüş. Turuncuya ne ara çıktınız dayı siz? Çüş. Şu telefonumu bir sessize alacağım. Bekleyin bir dakika. Birisi ararsa falan diye. Uçak moduna da alabilirim de o zaman da sıkıntı oluyor. Uçak modunu almadım ondan. Bu arada baya bir kişi bitirdi. Biz kaldık. Neyse bekleyeceğiz artık yine. Abi iğrenç oynuyorum bu aralar. Bu aralar dedim daha ilk defa girdim Tower of Hell'e. Oyun çekemiyorum. Ya dedim şimdi yine Retail Tycoon 2 çekersem sıkılırlar. Retail Tycoon 2 de sürekli çekilecek bir oyun değil yani. Ondan Başka oyunlar da çekmek lazım yani. Nedir onun adı? İşte Piggy Banana Eats gibi. Panic var mesela, o da çok güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum yani. Tavsiye ediyorum da 2, 8x olmuş. O ne lan öyle? Ben buraya da geçemem zaten o sürede. Ama umurumda bile değil şu an. Aa şey var. En güzel oyunlardan biri. Hide and Seek vardı. Onu oynayabiliriz bak. O çok güzel bir oyun. Tabi bu Roblox error vermezse warp olduğu için. Bu ne oğlum? Bu ne dayı, bu ne? Bu ne dayı? Dayı bu ne? Dayı bu ne dayı? Oğlum bu ne? Neyse şöyle yapılıyordur ya. Bu niye ben öyle şey yaptıysam. Ben buradan gideceğim. İyi lan, bu iyiymiş. İyiymiş dedim, şimdi düşersem var ya üf. Arkadan müzik hiç gelmiyor bile olabilir size. O kadar kısık ki. Hayır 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 hayır. Hadi hadi geç hadi hadi. Oo. Tebrik ederim. Şu an düşünüyorum. Beynimin yine %100'ünü kullanacağım. Düşmemek istiyorum. Oğlum bunun şeyi nerede? Allah belanı. Oğlum kızlar çekilin kızlar. Kızlar çekilin kızlar. Kızlar. Kızlar yüzünden ölüyordum az da. Evet. Önce bir Nesquik gücü almam lazım. İnşallah işe yarar. İşe yaramıyor çünkü bazen. Hadi bakalım. Bakalım. Şey hızlı bu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Lan. Ben buraya nasıl çıktım? Oğlum ben nasıl çıktım lan buraya? Kendimi tebrik edeyim. Bari ne yapayım? Nasıl çıktım lan ben oraya? İyi güzel oldu oraya çıkmam. Bir şey diyeceğim abi, bunlar hile mi ya? Bu kadar hızlı bitiremez bence ya. Sizce arkadaşlar? Bitirebilirler mi? Yani. Sence? Sizce? Bitiremezler bence ya. O kadar da değil. Bir sonraki tur zıp zıp alacağım diyeceğim. Para varsa zıp zıp alacağım. Bir tuş bitirmek istiyorum çünkü. Canım böyle istiyor. Canım istiyor. Oo. Canının istediği her şey burada olamaz. Kusura bakma.
X4 oldu abi, ben şu moru geçeyim tamam yani. Mordan sonrası önemli değil. Mavi falan önemli değil ya. Ben gidip Tetris oynayacağım. Bu nasıl oynanıyor ya? Oynamayalım. Şimdi shop'a yeni bir şey gelmiş mi diye bakacağım. Shop'ta yeni bir şey yok. Şu 80'liği alacağım ama param yetiyormuş lan. Ama tabii X4 olduğu için gerek yok. Şu Fashion Coin ne hiç anlamam ben ya. Ama bu 19 Robux'a mı düşmüş? 19 Robux değildi be arkadaşlar. Bu da daha ucuzdu. Bu 35 Robux'tu. Oyuna indirim gelmiş. Herhalde Türkiye'de erişime kapatılınca indirim getirmişler. İyi iyi, ne güzel işte. Diğer parkurlar neymiş? Yeşili biliyorum. Ha, ben zaten bunları geçemezdim yani. Geçerdim ben eskiden onları takır takır yapardım da. Hadi videoyu kırmayayım bari. Sizin için videoyu hadi. Bir 15-17 dakikaya uzatacağım. Normalde 15'te kapatacaktım, 17 olsun hadi. Bir parkur daha yapayım. O parkurun süresi işte 7 dakika mı 6 dakika mı öyle bir şey. O bitince kapatırım videoyu. Devam, başlayalım. Düşüyoruz lan. Ne oluyor oğlum? Heh. Oyun bir an gitti. Çok kişi olunca göremiyorum bak bazen. Ondan ben fazla kişi sevmiyorum. Şiş. Abi ilerler misin lütfen? Ben göremiyorum önümü. Ya salak, orada durursan ben nasıl önümü göreceğim? Beyinsiz işte ya. Mal. Orada duruyor çünkü geri zekalı. Gerçi onun bir durması suç değilmiş ki. Ben de yapamıyorum. Ha, ben ne alacaktım acaba? Allah Allah. Oğlum 116 niye oldu? Oğlum oyuna zam geldi 2 dakikada. Arkadaş o 80'di ya, ben öyle hatırlıyorum. 2 dakikada oyuna zam gelir mi ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Terbiyesiz oyun. Geçsenize lan. He, burada kafamız vuruyormuş.
Nasıl geçtim acaba? <laughs> Ne yapacağız oğlum? Böyle bir parkur hayatımda hiç görmedim ben burada. Evet. Bir de WASD'siz de desem. Olur mu acaba? Olur mu? Olmaz. Şurada her türlü alacağım zaten WASD'yi bence. Ne burada alayım. Donma şu an. Donarsan çok kötü çünkü. İyice ucuna mı gitmek lazım? İyi amına. Yapamıyorum. Edemiyorum. Yapamıyorum. Edemiyorum. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Edemiyorum. Yapamıyorum. Edemiyorum. Oğlum gerçekten yapamıyorum he. Çok sıkıntı olmaya başladı bu iş. Bu işin sonu çok kötü. Haklısın. Yapabiliyormuşum. Video 17 dakikada bitmeyecek. Daha 5 dakikada var. Oğlum bu ne saçma bir... Bazen böyle içeri göçüyor bak mesela. Kuleyi delmiş adamlar. Oradan nereye gidiyor acaba? Gitmek istemiyorum. Ölebilirim de yani. Bilenler yoruma yazsın şuradan nereye gidiyor. Oh ne güzel müzik çalıyor arkada. Müthiş. Şu yeşil inşallah. Evet. Çok saçma. Dünyanın en saçma şeyi. Bu yeşil zor yalnız. Bu yeşil gerçekten zor. Mu. Direkt atlayayım mı? Neyse arkadaşlar. <laughs> Bu sinirden daha fazla sinir olmak istemiyorum. Böyleymiş ilerikilerde. Zaten yapamazmışım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Bugün Tower of Hell oynadık. Yapmaya çalıştık ama yaptığımız pek söylenemez. 17 dakikalık güzel bir video oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.